Merhabalar, Evde Yemek Nasıl Yapılır kanalımdan merhaba. Sizlere bugün mısır unlu tavuk, baharatlı tavuk, nar gibi kızaran, bir de mısır unlu patates yapacağım. Bunu en sonunda güzel bir sunum tabağında size sunacağım. Malzemelerim: küçük bir tavuk göğsünü çubuk şeklinde doğradım. Daha sonra 3 tane patatesi ince kalem şeklinde doğrayıp mısır ununu aldım. Doğradığım tavuğa kekik, karabiber ve tuzla karıştırdım. Ayrı bir kapta biraz mısır unu, biraz da unumu koydum. Ona bulayıp kızartacağım. Nar gibi afiyetle yiyeceğiz. Şimdi yapım aşamasına geçeceğim. 3 adet patatesimi doğranmış. Tavuk göğsüm. İki ayrı kapta ayarladım. Burada tavuklarımı, burada patateslerimi pişiriyorum. Öncelikle patateslerimi koyayım. En sonunda size güzel bir orijinal aperatif sunum tabağı yapacağım. Videolarımı izleyen, abonelerime yeni izleyen, abone olacak herkese teşekkür ederim. Short videolarını izleyenlere de gerekli emeğe saygı olarak abone olmalarını rica ediyorum. Patateslerimi koyduktan sonra şimdi şöyle bir geçiş yapıyorum. Tavuklarımızı koyuyoruz. Önce buna, sonra mısır ununa bulayıp şöyle kızgın ateşimize yağımıza koyuyoruz. Güzel güzel.
Evet. Nar gibi pişiriyor. Şöyle yapalım. Daha iyi görebilmeniz için tencerelerin yerini değiştirdim. Sayfama girip diğer videolarımı da bakabilirsiniz. Ana yemek, pasta, kurabiye, poğaça. Bakıp abone olup ayrıca diğer videolar hakkında yorum da yapabilirsiniz. Yapılan her yemek lezzetle, emekle yapılmaktadır. Birazdan sizlere son aşamasını göstereceğim. Teşekkür Evet, yemeğimin son hali böyle.
Başla.
Mısır unlu, nar gibi kızaran tavuğum ve mısır unlu patatesim size güzel bir enfes sunumumla tekrar geldim. Yeni aboneleri ve abone olanları videomun devamını izlemelerini rica ediyorum. Short videosu bakanların da abone bölümüne girip tıklamalarını istiyorum. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.